Toca callado, no damos detalles. Ey.
Öyle bir kalbim kırıldı ki. Senin hiç inanmayacağım kadar. Sana bir daha inanmayacağım. Öyle bir öyle bir öyle bir öyle bir öyle bir. 30 tane kalbim kırıldı resmen. Yazıklar.
Ailen her şeydir. Ailen yanında değilse sıfırsın. Onlar senin ellerin, kolların, bacakların, ayakların. Ailen seni gerektiğinde korur. Sen de aileni gerektiğinde korursun.
Arkamdan konuşmanızın bir önemi yok. Önemli olan kafamı çevirdiğimde hepinizin susmuş olması.
Geri geliyor, benim geliyor. Cevaplarınız sorunlarımıza.
Şimdilik anın tadını çıkarmaya devam edin. Yalan dolu hayatlarınızın bedelini elbet bir gün ödeyeceksiniz.
Emin ol, geçmişe dönseydim seni asla sevmezdim.
Yeah, I'm a freak bitch, handcuffs, leashes.
Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni, kanatlarım var günahlarımdan. Korkma, atla uçurumdan.
Açarsın oranı buranı. Kimsenin umurunda olmadı. Prim peşindesin kal. Gitmek gibi zaman alır. Sakinle, kankalarla tatile. Saçma sapan artık konuşacaksan vakit geç, vakit geç. Nakit giriyorum para para bir şey, para para değil de sanatımla sükse yapacağım.
Arabalar amacımız değil de ama şunu bil ki görsen lükse tapacağım. Eskiden luga luga iyi de kıskasa feedback no.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Şimdi sen istiyorsun ki hem ayranım dökülmesin hem tatsız olaylar yaşanmasın. Kendince benim zaafımı mı aradın? Bulamazsın oğlum. Yok çünkü.
Yerim ben sizi, kurban olurum size, nazar değmesin. Allah nazar değdirmesin. Maşallah. Maşallah.